Kanalımızın yeni bir videosuna hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. The Baby in Yellow'un ikinci bölümüyle karşınızdayım. Böyle acayip bir şekilde başladı. Niye bu kadar kasıyor anlamadım. Daireye gir diyor görev olarak. Bizim daire buraydı diye hatırlıyorum. Yukarı gitme diyor. Tamam gitmeyelim abi. Yukarıya meraklı değilim ben. Oo, evin en sonki faciası duruyor. Ufak bir reklam çıktı. Arkadaşlar yukarı gitme diyorsa yukarı gideceğiz. Yani oyunun mantığı bu. Sesleri duyuyor musunuz? Beyaz tavşanı takip et. Tamam tamam. Oh gösteriyor böyle. Tavşan burada. Tavşan neredesin? Yardım et. Burada, tamam tamam tamam. Tavşan yanımızda, tamam. Ne oldu şimdi? Evet arkadaşlar, ikinci bölümümüz herhalde bu hızlıca çıkışa doğru diye bir bölüm arkadaşlar. Şöyle başlaya bastım. Ee, ne oldu? Ay, asansör sallanıyor. Gelemem ben bu tür şeylere. Yere çakıldık arkadaşlar. Dur dur, şu ruhu da al da öyle git. Beyaz tavşanı takip et diyor hala, tamam. Ne oldu? Zincir vurdu. Anahtarı verir misin canım? Milletin evine girme. Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp. Onu bana ver, anlaşalım. Orospu çocuğu gel buraya.
Bak canım, milletin eşyalarını kurcalama. Ayıptır, yasaktır. Daireyi araştır. Tamam. Bir adet yarım bırakılmış e, noodle. Bir tane daha. Fantazi için çıkartılmış çorap. Önce yanıma geliyor sonra kaçıyor. Bu ne? Kayıt. A. Bu ne? Dur, bu da başka bir şey, ona da bakacağız. Abi bunu kime veriyorum abi? Bak burada bir e, kağıt daha var. Buraya mı? Tamam, yerleştir. Kaydı oynat. Sevdi mi müziği? Sevmedi. Kapat Allah aşkına şunu kapat. Ben de sevmedim. Bu ne? Çalacak müzik lazım. He tamam dur. Bu diyor piyano müziği değil. Nasıl değil ya? Ha bak bu müzik ha. Tamam, bir tane bulduk. Dahasını da bulacağız. Piyano çal. Şimdi mi? Bir tane mi? Bir tane yetmiyor herhalde. Kalanlarını da bulacağız. Nerede? Kanka yardım eder misin hani? Aa, diğeri de burada. Sonuncusu da burada. Çalabiliriz artık. Ay. Bunun gözlerine ne oldu bir an? Bu bir anahtar mı? Dur. Ana. Ana. Gizli kapı yapmışlar. Çömel. Nasıl çömeliyoruz? Böyle ha, okey. Okey okey anladım ben. Kalkamıyoruz mu burada? Kalkamıyoruz. Bir şey mi var orada? Kutsal kayıt. Okey. Ben bir tünelden çıkayım hemen. Lan bırakma şunu. Tamam geldim ben çıkışa. Arkadaşlar şu an benim elim yanıyor. Çünkü telefon ateş gibi patlayacak. Ver bakayım bunu. At bunu. Oynat. Aa.
Ama sen böyle bakarsan kıyamam ki. Oyna oyna sen oyna. Hadi görüşürüz. Duygularıyla oynadık. Ay nasıl bakıyor. Tercihen çalışan bir tane asansör çağır diyor. Tamam. Kahretsin, güç kapalı. Ne yapabilirim? Niye ekranın ortası yuvarlak bir şeylerle dönmeye başladı? Aha, güç odası. Tamam. Asansöre güç verici sigortayı araştır. Güç yok diyor, onu ben de anladım. Buraya mavi, e, oraya bir şey lazım. Bir saniye. Tamam, anladım anladım. Anladım. Bir tane maviden veriyorsun. Buraya takıyorsun. Ay o ses ne lan? Bir tane mordan vermen lazım, şu ruhu da kurtar. Oyuncak kutularını evde bulabilirsin diye. Tamam tamam, şu an o lazım değil bana. Bana mor pil lazım. Lan nerede bu mor piller? Ben bir bulup geleyim. Tam buldum diyecektim, reklam çıktı. Neyse ver şunu. Okey. Piç, ver onu bana. Bu sefer yok ediyor senin var ya. Top ver bunu, ne yapayım ben bunu? Geri alır mısınız çocuğunuzu? Almıyorlar. Neyse tak bir tane daha. Bu sefer de öbürkünü çaldı ya. Piç. Bebeği sigorta çalmasını engelle. Tamam engelleyeceğiz bak. Burada bir şifre var. Sonu on yedi dur. Ha, bu şifreyi buraya gireceğiz. Tamam, sonu on yedi anladık. Başı ne başı? Sallayarak bulma ihtimalimiz var mı? Hah, başı da kırk üç, tamam, kırk üç on yedi. He, bebeği buradan atacağız. Okey, ver şunu. Çok pis bir gülüş attı ya. Asansöre geri dön. Umarım şimdi işe yarar.
Kanka ne olur çekil ya. Sen bir itlik yapacağın gibi geliyor ama. Oo, bu yirmiden üçe inecek de. Ne oluyor? Düştü yer ama. Lan. Hayatta kal diyor, tamam ver. No space. Çıkış yok mu diyor, ne diyor? Hilal hilal ha. Üçgen. Aha asansör. Çekil. Çekil çekil. Bas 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 bas. Oh, kurtulduk ya. Kurtulduk. Tamam. Reklam çıkacak. Reklam çıktı, hallettik. Bir sonraki bölüm neymiş? Çıkış, beni yalnız bırakma, burada kal, sonsuza kadar kal. Maalesef canım. Maalesef. Hani normal bir çocuk değilsin sen. Açıldı mı asansör? Aa. Ev tersine dönmüş. Aa, mutfak artık burada değil. Bu ne lan? Wow, anahtar buldum. Ne haber kapış, ben gidiyorum, anahtarı buldum bile. Aa, yanına almış. Biberonu al, tamam tamam, biberonu alayım. Bebeği besle. Ne oldu, her şey normale mi döndü? Kanka sen bir saniye şurada bekler misin? Ben bir ev araştırayım şöyle, normal bir şekilde görevleri yapmamız çok saçma geliyor bana. Kalpli anahtar, okey. Koskoca bütün evde kalpli anahtar mı arayacağız diyecektim, buldum bile. Ne oluyor lan? Bebeği yatağa götür, o yorgun bir çocuk. Neresi yorgun lan? Asıl ben yorgunum. Bir anda cinleşme. Ben kapıyı açacağım. Ha, kilitli. Bu mu bebeğin odası?
Götürmesem ne olacak lan? Koymadım bebeği yatağa. T V izle, uykun gelir. Ay, izlememem gerekiyor. Okey, bakma. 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 Bakma, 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 bakma. Her yere de televizyon koymuş o çocuğu. İçeride bir şey televizyon izliyor. Ağlama. Çok çirkin ağlıyorsun. Benim uykum falan gelmiyor. Ay. İğrenç şey seni. T V izle başarısız. Ne olması gerekiyor bunları? Bebeği tekrar yatağa götür. Allah Allah, dalga mı geçiyorsun? Ha, götüremiyoruz bu sefer. Kendi mi gitti acaba? Telefon yanıyor arkadaşlar, her an patlayabilir. Yine bir iblis işareti. Estağfurullah abi, estağfurullah. Gitmemiz gerekiyor herhalde. Ay. Ben yatağına atmayacağım bunu, karar verdim. Aha, yol gözüktü, tamam. Kaç. Kaç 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 kaç. Tavşan burayı işaret, işaret ediyorsa doğrudur. Korkmuş diyor. Kim korkmuş lan? Savunmasız. Kim savunmasız aslında? Ben sa ben savunmasızım ama. Ehe, buldum seni. Buradan gireceğiz, tamam. Tavşan abi söylüyorsa doğrudur. Aha, exit. Giremeyeceğiz gibi. Has. Kaçış yok diyor. Evet, yok. Aa. İyi geceler. Uyanmak için bas. Ne oldu? Bir daha bu sefer kaçmamız mı gerekiyor? Ne yapacağız? Ben bir oraya kadar bir daha gideyim. Geldim arkadaşlar. Bu sefer galiba direkt şu yan taraftan kaçacağız. Lan nerede? Ay, yakaladı ya. Ben bir daha bir yapayım onu. Tekrar geldim.
Hangisini açacaksın? Buldu. Dur şu ruhu da al gelmişken. Gel ve beni bul, bulalım. Ay tavşan göstermiyor bunu. Benim hiç gidesim gelmedi. Tavşan buraya gösteriyor burada. Tavşan. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Nereden? Oh kaçtık herhalde. Bitti. Koş küçük tavşan, sen tek değilsin. Her zaman daha fazlası olacak. Ne demişler? Senin yerine hep başkası mı gelecek diyor bu. O zaman ne kovaladın beni? Puş. Evet arkadaşlar, The Baby in Yellow'un bir bölümü daha bitti. Bir sonraki bölümde ne yapacağımızı görmek için kanalımızı takipte kalmayı, videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.